Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir sabah suyu deneyeceğim. Hava gerçekten çok güzel. Bakalım nasibimizi arayacağız. Herkese rast gelsin. İnşallah. Aha aldım arkadaşlar, aldım. Aa bıraktı, burada bıraktı. Ya da aldım ufak. Evet aldık arkadaşlar. Evet. Ufak bir hoş gelmiş. Zaten burada atlayıp zıplıyordu. Aldım. Evet. Aldım arkadaşlar. Aldım abi. Gene güzel bir boy geliyor. Güzel bir boy arkadaşlar. Bu sefer Saros. Evet arkadaşlar. Evet aldık arkadaşlar yine bir tane. Bu sefer daha güzel bir boy geliyor. Gerçekten güzel bir boy.
Evet arkadaşlar, güzel bir mırmır aldık. Şöyle. Çok güzel bir boy. Gerçekten. Şöyle göstereyim. Ha, vuruş aldım abi. Ama bıraktı. Çok güzel de bir vuruş yaptı. Ama bıraktı. Ah. Evet, aldım arkadaşlar. Aldım abi. Gerçekten güzel. Güzel bir boy. Evet arkadaşlar, güzel de kafa atıyor. Çok güzel bir boy. Çok güzel bir boy arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Güzel boy abi. Çupra mı desem. Ey maşallah, çupranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Hanfish bal karides. Gerçekten. Şunun boyuna bakar mısınız? Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız gerçekten? Efsane bir boy çupra aldık. <laughs> İnanılmaz bir şey. Hanfish bal karidesle.